Onlarca farklı medeniyete ve yüzlerce değişik kültüre ev sahipliği yapan bu şehrin mimari yapılanması geçmişten günümüze taşınan bir tarih sayfası niteliğinde gibi görünüyor aslında. Mazı Dağları'nın güney eteklerine kurulmuş olan bu evler ilk bakışta birbiri üzerine istiflenmiş gibi görünse de aslında doğal konumu itibarıyla bu etkiyi yaratıyor. Mardin evleri tepede yer alan kaleden başlayarak, burayı aklınızda tutun, sanki bir basamak şeklinde dizayn edilmiş olarak görülüyor. Genellikle kolay işlenebilirliğiyle bilinen sarı kalker taşının kullanıldığı yapılarda zorunlu olmadıkça ahşaba dahi yer verilmediği gözlemleniyor. Bilginiz olsun. Özgün mimarisiyle görenleri kendine hayran bırakan Mardin evleri aslında bir kapalı bölge karakteri gösteriyor baktığınızda. Taş mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan bu evler özellikle revak ve eyvan gibi yarı açık mekanlardan oluşuyor. Batı güneşine karşı gölgede kalabilecek bir şekilde inşa edilen evler gerek sağlamlığı gerekse ihtişamıyla bugün bile hepimizi kendine hayran bırakıyor. Efendim.